Tamam.
Diyorlar bak. İstanbul'da bazı restoran... Yedin değil mi sen? <laughs> Japonca mı var?
Çok acı.
Oynuyorlar, hareket farkında değil misin?
Aa, hareket ediyorlar gerçekten.
Arigato.
Evet.
Benim adım görüşürüz.
Ana! Abicim süpersin. Adana güzel.
Ya tavsiye etmem Japonya'dan.
Evet gozaimasu. Çok gürültü gozaimasu. Japonya günlükleri vol bilmem kaç. Şimdi Merve'nin sesine çok laf geldiği için Merve'ye Japonya'dan yeni bir teknoloji çıkmış burada. Yapay zeka ile kendi sesinizi değiştirebiliyorsunuz. Biz şurada bir polikliniğe gittik. Orada küçük bir operasyon yaptırdık ama Merve menüden kendine çok kötü bir ses seçti yine.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Yani bu hali daha kötü oldu. Biraz daha kalın oldu o mıymıylığı gitti ama yine <laughs> aşkım ala ala bu sesimi aldın kendine.
Abicim olmamış ya.
Böyle devam edeceğim. İndirimde.
Böyle mi devam edeceksin? Böyle devam edeceğim videoya. Bu ses bizim Merve ile kendi aramızdaki konuşma sesimiz. Böyle konuşuyoruz biz kendi aramızda Merve.
Abi siz niye Nihat Doğan olarak konuşuyorsunuz kendi aranızda ya?
Değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Geldik sokak lezzetleri yapacağız.
Koridoras yirmi dokuzuncu ay eyvallah.
Ameyoko Caddesi'ne geldik. Burası böyle hem çok merkezi bir yer. Bak şurada metro istasyonumuz var. Çok tatlış bir yer. Tam böyle merkezin bir tık solundayız. İnanılmaz yerler var. Hatta bak dur birazdan şuraya gireceğiz. Merve aç olduğu için önce sokak lezzetleri yapacağız. Sonra buraya gireceğiz. Burada ne buldum? Tamagotchi.
Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demişsin de herkes sana gülmüştü. <laughs>
Bizim çocukluğumuzda vardı, hatırlar mısınız? Böyle bunları alıyorduk, bir tane orada karakterimiz oluyordu. Karakteri besliyorduk, oyun oynatıyorduk, doyuruyorduk. Ona düzgün bakmazsak ölüyordu bu salak. Buna bakıyorduk, bunların yenileri var herhalde, bunlardan alacağız. Tamagotchi'yi çok seviyorum. Dün de Beyblade aldık, delirdim ya Beyblade.
Oğlum bana bir daha boomer derseniz var ya size küserim ha. Tamam mı?
Delirdim yani, elim ayağım birbirine dolandı. Burada böyle dört beş tane kocaman sokak var.
Siz dua edin oğlum.
Full sokak lezzeti hepsi.
Aa, sanal bebek var mı lan sanal bebek?
İnanılmaz güzel şeyler var.
Eskiden beslerdik ya.
Bunları gezeceğiz, yiyeceğiz, anlatacağız, tanıtacağız hocam. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Buranın lokal market. Gel bir market gösterelim. Hocam burası seven eleven. Dünyanın en
O işte mi? Nasıl o işte? Nasıl şimdi dedi. Bu o, o oyun muydu?
bakmazsak ölüyordu bu salakımız oluyordu. Karakteri besliklığımızda vardı, hatırlar mısınız? Böyle bunları alıyorduk,
Ulan ben izlemiyorum ya videoyu. <laughs>
bir tane
Ben videoyu izlemiyorum ki amına koyayım.
orada karakterimiz oluyordu. Karakteri besliyorduk, oyun oynatıyorduk, doyuruyorduk. Ona düzgün bakmazsak ölüyordu bu salak.
Pardon, pardon.
Buna bakıyorduk. Bunların yenileri var herhalde. Bunlardan alacağız. Tamagotchi'yi çok seviyorum. Dün de Beyblade aldık.
Abi Tamakoshi diyor.
Delirdim ya Beyblade.
Tamakoshi ne Allah aşkına ya? Yok ki öyle bir şey bir Türkiye Tamakoshi ne ya? Sanal bebek abi.
Delirdim yani, elim ayağım birbirine dolandı.
Abi D C ekran versene.
Tamakoshi
Burada böyle
Üç kere duyacağım sesini.
diyor ya.
dört beş tane kocaman sokak var. Full sokak lezzeti hepsi. İnanılmaz güzel şeyler var. Bunları gezeceğiz, yiyeceğiz, anlatacağız, tanıtacağız hocam. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Buranın lokal market. Gel bir market gösterelim. Hocam burası seven eleven. Dünyanın en
Ben seven Up içeceğim ihtiyar.
büyük franchise'larından bir tanesi. Tayland'da da dolu seven eleven, Amerika'da da dolu bunlar. Her köşede bir tane var. Market, bakkal gibi düşünün bunu. yedi yirmi dört açık, içeride işte kahveni alabiliyorsun, içeceklerini alabiliyorsun. yedi yirmi dört yemek alabiliyorsun. Burada hazır yemekler oluyor.
Zeyn'cim hoş geldin. yirmi yedinci ay kutlu olsun. Savage Türk yirmi üçüncü ay hoş geldiniz.
Bunların içecekleri çok enteresan. Bizim çok hoşumuza gitti ya.
Ben de çok güzel bir yeşil çaylı bir şey içtim.
Öyle mi? İnsanlar benim aksanımı beğendiği için herkes alkışlıyor, gülüyor falan ben konuşunca. Tamagotchi! Aşkım senin de gördüm, deneyelim dediğim bir şey olursa
Oğlum sanki Japonya değil de yani Esenyurt gibi <laughs> duruyor.
söyle. Yakitori? Yiyelim işte burada.
Olur.
Tamam.
Yakitori yok diyor.
Var diyor yakitori. Niye yok desin? Okey. Arigatou gozaimashita. Bak bunlar tavuğun her yerini yiyorlar. Bak tavuk kalbi şişi var. Tavuk ciğeri şişi var. Crown'u neresi ya tavuğun? Ay dil varmış.
Ay.
Böyle yapmayalım da burada. Normal chicken istiyoruz biz. Yakitori chicken. Aa, fried chicken varmış aşkım, bak sen seversin bunu.
Ay chicken skin de söyle.
Skin mi? Tamam. And one chicken skin. Ne aşkım bu?
Bu noodle. Nasıl yiyoruz peki bunu?
Elimizle. Ben chopstick çok seviyorum ya.
Ben de kolay kullanmak.
Evet, çataldan daha mantıklı ve neden böyle çataldan daha mantıklı olduğunu gösteren elli tane video izledim.
Abi çatal.
Çatalla bazı şeyleri yapamıyorsun.
Abi ben onu tutamıyorum ya.
Hmm, soğuk.
Ben soğuk yemek yemeyi çok sevmiyorum bence.
Bunlar noodle'ı soğuk da yiyorlar. Hatta noodle'ı tatlı bile yiyorlar. Geldi. Yakitori. Arigatou gozaimasu.
Tutamıyorum abi ben onu.
Dur kız dur. Yeme yeme hemen. Dur dur bir detay çekeyim iki saniye.
Tam ağzıma doğru götürürken aşağı düşüyor.
Merve dükkanı yıktı.
Masin neden olduğunu yazdı bak.
Yiyelim gozaimasu. Şimdi bunlar soslu çöp şişi aslında.
Bilimsel olarak açıklandı.
Dur kız anlatayım bir ne yiyoruz. Bunlar soslu çöp şişe yakitori diyorlar. Hatta İstanbul'da bazı restoran... Yedin değil mi sen? <laughs> Hatta İstanbul'da da bazı restoranlar çöp şişi böyle daha güzel hale getirmek için, daha böyle pahalıya satalım demek için yakitori diye satıyorlar. Şimdi bizde bir normal tavuk göğsünden yapılmış var. Bir de tavuğun derisinden yapılmış var. Merve deriyi çok sever. Bak surata bak.
Bayağı
Ye bakayım. Ben de hiç sevmem yani deri. Nasıl?
Güzel duruyor bu arada.
güzel ama bir yerden sonra bana
İğrenç durmuyor be. Oğlum soslu tavuk işte.
bile yağlı.
Ben onu hiç sevmem değil mi?
Çok yağlı değil mi?
Güzel ama çok yağlı. Ben yemem onu. Yağlı. Bir de buna teriyaki sos ve soya sos koyuyorlar. Ben çok beğeniyorum o yüzden. Bu çok iyi. Ha bu tavuk buz. Kaç para verdik buna? iki yüz altmış. İki tane çöp şiş elli iki lira. Bu daha güzel. Kabul et tanem. Ben o
Türkiye'den ucuz ha.
Yemem. Bunlarda bir de şey enteresan. Yemeğin başında bir tane ıslak havlu getiriyorlar. Sen yemeğin sonuna kadar aynı havluyla elini yüzünü siliyorsun. Normal peçete hiç yok. Ama ıslak mendil olması güzel.
Nasıl pahalı oğlum?
Normal peçete
Değil abi ya. Türkiye'den ucuz oğlum dediği fiyat.
Islak mendil aşkım.
İki şiş elli iki lira dedi oğlum adam. Çok küçük. Kime göre neye göre baba?
Bu da ıslak mendil. Bunu da yemeğin sonuna kadar kullanıyorum.
Kime göre neye göre? Bence devasa amına koyayım.
Ha, havlu olan bu değil ama evet. Burada ben normal kuru peçete hiç görmedim. Avrupa'da da ıslak mendil kültürü yok. Amerika'da da ıslak mendil kültürü yok. Biz bir ara Merve ile şey düşünüyorduk. Gitsek Avrupa'ya, Hollanda'ya falan ıslak mendil getirsek satsak inanılmaz köşeye döneriz diye. Biri kesin
Seni doyurur mu? Bir büyüklüğü doyurur. <laughs>
yapacak şimdi, biz bunu söyledik ya. Köşeye dönerseniz bizi unutmayın ha. Ya şu otomatlara bayılıyorlar ve çok mutlu oluyor insanlar ya. Çok enteresan. Oo, değişik değişik bir sürü Tamagotchi bak.
Oh wow.
Böyle aşkım.
Aha! Oha bu oğlum ne olmuş bunlara?
Farklı evli şeylere geçebiliyoruz.
Lan bende üç pikseldi bu oyun amına koyayım.
Başka ne yapabiliriz? Neler? Bir sürü şey yapabiliyoruz aşkım baksana. Yemek yediriyoruz. İnternete nasıl giriyoruz? Hmm, bunun dili değişiyordur inşallah.
Oha!
Değişiyordur bir yerden muhakkak.
Değişmiyor da olabilir bu arada.
Bundan kesin alıyoruz.
sekiz bin iki yüz altmış.
bin altı yüz lira. Alıyorum bundan.
Oğlum bendekinde bu içindeki piç sadece yürüyordu. Canı sıkılınca da ölüyordu amına koyayım. Ya iki piksel ekranda yürüyordu sadece. Bir şey yapmıyordu yani. Bir şeyler falan yapıyordun. Basıyordun, yemek yiyordu, basıyordun, uyuyordu. Sonra canı sıkılınca ölüyordu bir anda.
Şimdi
Zikir Mati'ye bin beş yüz lira mı verdi lan o? Lan oğlum o Zikirmatik değil ya. Of sanal bebek o ya.
burası buranın en lokal, en güzel sokak yemeklerinin olduğu yerlerden bir tanesi.
Zikirmatik diyor ya.
Merviş, yemek yiyeceğiz de kıyafetçiden bak bir şeyler bulabiliriz lokal. Şunları çok giyiyorlar ya. Bu nedir ya? Bir de bunu çorapla giyiyorlar. Parmak şeysiz, çorapsız da giymiyorlar bunu.
Tamakoshi.
Şunlar nasıl? Kapalı çarşı.
Bunlar güzel gibi.
Kumaş falan çok kötü. Belki gömlek mömlek. Kimono var mı? Kimono çiçeğimsin. Hello, kimono? No. Ah, okay, thank you.
Aa şu ceket güzelmiş.
Sana mı bana mı?
Bana canım niye sana?
Merve. Altı tane ceket aldım dün Merve. Uniqlo'dan altı tane ceket aldım Merve.
Ama bu çok güzel.
<laughs> Ya Merve ya. Merve ve ceketleri. Güzel.
Abi çok iyi ama.
Güzel değil mi?
Evet, aldım onu. Aa, bu çift yönlü.
Bak iki ceket ha.
Evet, iki ceket aldın.
Oha.
Bence de öyle olmalı zaten. Bu da güzel. Bu tarafını da ben giyerim.
Oğlum çok iyi. Fiyatı da söyleseydiniz ya.
Evet, sıramızı bekledik bir yarım saat falan. Burada hava gerçekten çok erken kara.
<laughs> Recep İvedik'in buti.
Bak saat dört kırk. Gitti güneş. İbrahim Tatlıses Japonya'yı bahsetmiş bence. Güneş gidiyor güneş derken.
Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor güneş. Çakal oradayım lan.
Heyecanlandın mı? Gerildin mi? Niye?
Çakal.
Kamera bana dön.
He, sana dönük diyor. Merve kamera karşısında esniyor, heyecanlanıyor. Şimdi burada üç tane farklı yemek söyleyeceğiz. Bir tanesi böyle hem balıklı hem de böyle pirinçli bir sushimsi bir tabak. Bir tane böyle kızartma, karides kızartması var meşhur. Bir de bunun ne olduğunu bilmiyorum da bu midyemsi, midye değil istiridye midyesi gibi. Şu tereyağı. Bir de şundan söyleyeceğiz. Ha bak şu kap var ya, kap kap önde duran.
Ha o pilav.
Sumimase. Nasılım aşkım ya? Japonca ben hallediyorum yani bu işleri. Soju highball. Yandaki diyalogta aşkım adamın her söylediğine kadın o kadar ki. Çok komik bunların şaşırmaları. Ben İstanbul'a dönünce böyle olacağım artık. Her şeyi şaşıracağım. Aa. One this. Kaisen bukkake don. Iko. Tempura? No Japanese. I don't know. Ay buradan işaretle diyor. Nasıl işaretleyeyim ben? Japonca mı var? Nasılım aşkım ya? Japonca ben hallediyorum yani bu işleri. One this, one this, one this. I Q'su düştü bunun.
Abicim bir ya, bir amına koyayım, bir ya.
Bunların
Bir ı.
acil bir dil kursuna yazılmaları lazım. Ya bak
Hayır abi, bu dil kursuyla alakası yok, bu insanlık kursu amına koyayım ya. Bana bir e e e.
bir kelime yok. Hani one, two, three yok.
Dille alakası yok abi bunun.
Yes, no yok. Bak bir televizyon programı var ya, dün onu anlattım kamerada aşkım. What's your name'e cevap verebilen ödül kazanıyor ya. What's your name ya. Bak yemin ediyorum Türkiye'nin herhangi bir yerinde çok daha iyi İngilizce konuşuluyor. Enteresan. Üç tane yemek söyledik. Bir tane aşkım pirinç üstü sashimi gibi balık. Bir tane istiridye midyesi.
Açım.
Bir tane de karides kızartma.
<laughs> Açım.
Ama nasıl çekiyorduk? Konuştuk, çift tıklıyorduk üstüne, etrafında dönüyorduk.
Ay bir dakika.
Uğur Kırkaç, Ezgi Kırkaç'a abone. <laughs> Uğur hayırlı olsun, evlenmişsiniz.
Ya ne gülüyor ne gülüyor.
<laughs> Koptum amına koyayım.
Bok gibi oldu.
Evlendik.
Tat bakalım.
Evet, birazcık soya gezdirelim.
O yüzden bu Ankara yapıp geliyordu hep.
Soya.
Şimdi anladım.
Uh, can I take soya? Soya? Hı? Arigato.
Nasılmış tadı?
Yemedim ki.
Joyas de oro cargo también un Camaro y ropa de marca que también porta.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Bak şimdi bu kırmızı ton balığı, bu somon balığı, şu ne bu? Bilmediğim bir balık. Bu da bilmediğim bir balık.
Aşkım iki tane balık biliyormuşuz zaten.
Caídas un chingo, ya me he tropezado, me he quedado en cero, ni pa' un taco.
Bunların pilavları lapa olmasına rağmen çok güzel oluyor ya.
Al pendiente siempre,
Yine de bir Türk pilavı değil. Bence sushi'yi birinin çıkıp denemesi lazım. Tereyağlı pirinçten ve et suyuna ya da balık suyuna sushi. Bu ne bu şimdi? Bunu yiyor muyuz?
malandro y más.
Hmm, thank you. Bu böyle turşu gibi. Ne yapıyorum ben bunu? Böyle sekliyor muyuz bu? Bu ne bu ya? Bu yalan, bunu yemeyiz. Tempura. Soya koyuyorum üstüne uygunsa. Soya her şeye koy. Anana babana bile soya koyacaksın.
Abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi?
Y un gallito pale.
Çok güzel.
Güzel mi?
Değil mi?
Hmm.
Konnichiwa.
Ana baba yapmayın abi.
Evet, bu istiridye mantarı değil, midyesi.
Midye.
Ben bunu yemem.
Midye. Yanındaki tereyağı aşkım, ondan da koy üstüne.
Hayır canım, bu scallop, bu asıl yemek.
E yandaki ne?
O da midyenin üstü.
Ye bakayım.
Ben bunu yemem.
Bu sana tereyağı gibi mi göründü orada?
Hayır, batır yazıyor aşkım menüde.
Batırlıdır işte.
Ha, ben onu tereyağı sandım öyle tip olarak, evet.
Oha.
Bu arada Merve'nin damak tadından kısaca bahsedecek olursak en leş, en berbat, en fast food, en zararlı şeyler en sevdiğidir.
Bayağı iyi.
Nasıl abi ya?
Yengeç gibi. Bunda iyi mi? Yeniyor mu bu? Hmm, evet, butter sos çok iyi. Bayağı iyi.
Şunu anlayamadım.
O çok anlamsız. Lahana püresi gibi. O bizimle değil, diğer her şey çok güzeldi vallahi.
Lan ben onu ilk masaya yine yayık ayran zannetmiştim lan.
Burayı çok beğendik. Devam. iki bin dört yüz kırk yen ödedik.
Evet.
Yaklaşık dört yüz seksen beş yüz lira civarı. Okey, makul bir fiyat. Kıyafetçiler kıyafetçiler ama bak senin montlardan. Niye şöyle çıplak kadın tişörtü giyesin ki? Hayır.
Abicim ne oluyor ya?
Çekemiyoruz çıplak kadın. Meme uçlarına yaprak koyup gösterebiliyoruz galiba.
Berat sendeyiz.
Minatoya diye bir yerde takoyaki yiyeceğiz.
Abicim aman diyeyim.
Tam bir bit pazarına geldik. Her şey var bak, bunlar ne? Mantar. Şu sardalyalara takılmış bunlar. Seviyorlar bunları. Böcekçi var mı? Böcek istiyorum, böcek. Böcek isteyen bir insan olamaz herhalde. <laughs> Böcek var mı aşkım? Böcek görürsen söyle. Burada böcek vardır kesin. Bunlar peynir gibi. Bu ne ya? Bizim tel peyniri bu. Aa bak bu çok iyi. Wasabi topları. Bunların tadı çok güzel. İçi fıstık, dışı wasabi.
Sen istiyorsan al.
Merve'ye sordum, surat ekşitti ya. Merve bunu çok sevmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Noodle reyonusu. Ne bu? Böcek mi bunlar? Bunun içine acaba bilerek mi hava basmış?
Abi şeyleri çok güzel değil mi ya? Böyle hızlıca alıp yapılabilecek bir sürü şeyleri var ya.
Bilmiyorum. Noodle reyonusu. Ne bu? Böcek mi bunlar? Bunun içine acaba bilerek mi hava basmışlar böyle? Şöyle patlatasın diye.
Değil abi.
Değil gibi.
Değil gibi. Belki bozulmasın diye falandır.
Değil abi. Eyvallah abi, sağ ol. Aynı fikirde olduğumuzda sevindim abi yine ben.
Wasabili fıstık.
Nasıl?
Mükemmel. İnanılmaz iyi Merve. Sen bunu sevme.
Aynen ya, neler yapıyor pişler. Onlar hep kanser abi. Ya ne <laughs> alaka, ne alaka ya. Ee, durduk yere adamlar kanser ettiniz yine ya.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Çok acı. Güzel. Başta bir yakıyor. Yetti bana bir tane.
Merve bunu sevmezse ben hiçbir şey bilmiyorum dedim.
Ama sen çok sevdin aşkım.
Ben çok sevdim. Evet bak bu yedikleri şey. Bunu yiyeceğiz aşkım. Bu
Bu arada vize yok değil mi? Direkt pat diye gidebiliyorum bileti alıp. Ben öyle biliyorum.
Japonya'ya.
Hani vize yok diye biliyorum. Pat diye bileti alıyorsun gidiyorsun.
Öyleymiş.
Öyle. Ama uçak bileti otuz kırktan başlıyor.
topçuk tatlı.
Sen nereden çıkardın bunun tatlı olduğunu?
Öyle olsun istedim. İnsanlar üstüne döktüğü şeyin talaş gibi bir şey döküyorlar. Ne ki o ya?
Miso diyorum ben ona. Çorbanın içinde de öyle bir şeydi.
Miso öyle bir şey mi? Onlar hareket ediyor bir de koyduğu şeyler. Oynuyorlar.
on bin mi?
Hareket.
on bin mi? Nere üzerinden gidiyor? <laughs>
Farkında değil misin?
O hareket ediyorlar gerçekten.
Mardin aktarma.
Evet, sabit bir şey değil. Canlı onlar.
Saçmalıyorsun.
Rüzgardan aşkım ya. Hafif bir şey var, onlar rüzgardan fış fış oluyor diye düşünüyorum. Dört tanesi iki yüz yan. Uygun fiyat kırk lira. O yeter de artar ama bu böyle tam tatlamsı.
Adıyaman.
Fotoğraf ve video çekemezsiniz diyor ama
Bu nasıl tatlı olmayabilir ki? Bak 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 tak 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 yapıyor.
Bak bak nasıl yapıyor bak.
Omlet gibi bir şey mi o, ne ya? Bak böyle sos halinde koyuyor. Şimdi üstüne onu sucuk serpiştirecek.
ama tatlı.
Sosis. Sosis gibi o. Yok aşkım, sosis galiba.
Abi o sosis gibi de değil ya.
Hiç anlamadım yani, bir şey diyemiyorum. Aldık bu kadar. Bunun üstüne istediğimizi koyacağız şimdi. Ne koyalım sence? Şunu koyayım.
Hepsinden koy da
Bu şurup gibi.
Abi bence hiçbir şey koymayın ya.
Benim o masa hiç
Chopstick.
Biraz pis gibi sinekler falan uçuşuyor buralarda.
hoşuma gitmedi yani.
Evet, bonibon da koymayalım biz üstüne. Ne bu ya? Soğanın dışı gibi bir şey bu. Aa, aşkım bu içine koydukları sosisli ahtapotmuş.
Allah!
Aa.
kırk lira verdik bu arada buna. Şöyle bir alayım bunu.
Yumurtalı gibi mi?
Ana ana ana. Ahtapotlu börek gibi. Ne ya bu? Damak tadım
Bir de benim elleriyle yapılan pideye Rıfkı abime şifa derler bir de. Benim Rıfkı abime şifa derler, pideci Rıfkı'ya.
Laf edersiniz ona amına koyayım.
Şifa ederler, laf edersiniz. Al al izle izle al izle.
error veriyor şu an. Ne yediğimi bilmiyorum.
Neye benziyor?
Anlatamıyorum. Tatlı değil.
Onu anladım belli ki.
Sıcak mı? Bir daha yiyeceğim şimdi anlamak için. Waffle hamurunun yumuşak hali
Covidçi Nizam'a laf edersiniz bir de.
gibi ve içinde bir ahtapot kondurulmuş.
Ama tadı waffle gibi.
Değişik ya. Üstüne koyduğumuz sos ne peki? Soya da değil bu. Kremalı şurup gibi bir şey.
Yazmıyor ki. Yazsa da anlamayacağız gerçi. Ama fena değildi bence, güzeldi.
Evet evet ben beğendim. Alıştım yani şu an. Shinjuku merkez patlıyor herkes. Türk restoranı. Özellikle buldum. <laughs> Özellikle bulduk.
Özellikle Türk restoranı bulduk.
Oo.
Ve buraya gireceğiz. Bakalım Japonya'da Türk yemeklerini nasıl yapıyorlar. Geçen de Çağrı'nın yayınında tavuk et döner karışık bir şey yedik.
Oğlum bu ne? Fenasal. Üstü et, altı tavuktu.
Ben hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm. Ayrı şişlerde olur normalde hani et ayrı olur, tavuk ayrı olur bu.
Evet. Evet. Demek ki talep tam orta halli talep var. İkisinden de yarım yarım yapmış adam sağ olsun. Buradan peki beklentin ne? Kebap falan var menüde hani bizim gördüğümüz kadarıyla. Şiş kebaplar bilmem neler. Benim çok merak edince çay var mı abi?
Döner yemeyelim. Çay kesin vardır.
Ya biz buraya kadar geldik, biz sakura çayı içemedik Orkun'um ya.
Sakura çayı.
Nasıl ya?
Sakura çayı.
Sakura çayı buranın en popüler çayı.
Popüler çay.
Oça, green tea, bunlar yeşil çay içiyor.
Oça değil, sakura pembe çiçek.
Değil mi? Aa, ama burada biz normal Türk çayı içmeyeceğiz mi?
He? Türk çayını
Ya Çağrı abim de kaç yaşında gelmiş hala Sakura çay kovalıyor <laughs> ya. Ne oluyor baba ya? Bu adama ne oldu? Bu adam bol demli içerdi ya ben İstanbul'dayken. <laughs> Bol dem koy derdi ya.
Kaçak çay yok mu ya nerede?
Bol dem koy derdi ya bu adam.
özledim zaten, hani bir çay içelim, anladın mı?
Ben de çok özledim. Ben bu bir yıldır sardım ya, değil mi Türk çayına? İnanılmaz içiyorum ama çok seviyorum.
Evlendikten sonra mı sardın?
Evet, kalk kız çay koy diyorum, böyle yapıyor bana.
Saat, saat sekiz televizyon kuşağına siz beraber çay içip beraber şeyler atıştırarak gidiyorsunuz değil mi televizyon karşısında?
Bu adam kaçak içerdi ya harbiden.
Bize sorsan ne izliyorsunuz?
Ne izliyorsunuz?
Kızılcık Şerbeti izleyerek çayımızı iç.
Ya baba Kızılcık Şerbeti izliyorsun ya.
Bir kere izlesene.
Japonya'da sen ne işin var?
Çok iyi, çok iyi.
Çikolata oteli.
Bak yayında izlesen inanılmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana.
Ana bacı sövüyorsun izlerken.
Yayında izleyemem. Telif atarlar.
Ha. Şimdi bak pide var, lahmacun var, güveçte bir şeyler var. Döner dürüm falan yemeyelim. Başka ne varsa söyleyelim, açız zaten. Alışveriş yaptık bu arada. Çantamda ne var yapayım mı size? Enteresan ürünlere alışveriş yaptık.
iPad mini almış. Neye enteresan abi? Bu Türkiye'de yok mu? Gözünü seveyim ya.
Merve'ye yüz peeling aleti aldık. Ne aşkım bu?
Bakın arkadaşlar, Orkun işte böyle bir çocuk. Gitmiş bak iPad mini'sini almış. Sen canımsın ya.
Evet, minik iPad istiyor.
Sen iPad mini aldın. Bir de gittin kap mı aldın ya?
Kap aldım bir de. Beyaz var dedi bir tek.
Ağlayacağım ya şu anda.
Okey dedim ben de.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Arigato gozaimasu dedim.
Çizilsin ya. Bir sal oğlum kendini. Hayata bırak kendini. Çizilsin ya.
Oğlum olamaz öyle bir şey. Bak kaplı. Kapsız hayat olmaz.
Abi böyle bir çocuk olamaz ya.
Kap, senin kapsız mı?
Kapsız.
Telefon da mı kapsız?
Kapsız ve zenginlikten değil abi.
Bak zengin.
Her yere bak, ben on dört, seninki on beş.
Evet.
on dörtte de kaplı kullandın. Hayat yaşamıyorsun Orkun.
Şuradaki bayraklara niye
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece Türk restoranı olmayabilir bu. Aynı zamanda Yunanistan'dan, İspanya'dan, dünya mutfağı
Dünya mutfağı.
İtalya, Yunanistan, e, İspanya ve Türkiye var ama Pamukkale restoranı olduğu için bu.
da olabilir. İspanya.
Peki mesela Yunan'a ne Yunan diyor oğlum? Yunan'la Türk arası karışık ya o konular yani.
Şimdi yukarıda baklava akisi gelirse ne diyeceksin?
Ka kafa atarım. Olmaz.
Abim sen de mi abim, bu Türk değil mi?
Türk baklavası.
Dün ben kaç adım atmışım biliyor musun Orkun?
<laughs> on altı bin.
on yedi bin beş yüz adım atmışım.
Bizim default günlük adımımız zaten yirmi bin plus.
Baba benim adımım... Görüşürüz.
Ana ya bu asansörlerde şey yok. Elini koyuyorsun kapanıyor yine bu asansörler.
Benim adımımla.
Ay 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 ay.
Jirox'um şakaların çok komik. Keşke dişlerim beyaz olsa. Siktir lan var. Bembeyaz oğlum işte dişler.
Tuz ruhuyla fırçalıyorum.
Görüyor musun? Silverdin kullanıyorum.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oğlum elini sokunca açılmıyor.
Bu kadar hızlı niye kapatmaya çalışıyorlar bu kapıyı? Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin. Ne haber abi?
Nasılsın abi?
Türk olduğumuz nereden anladın da buyurun diye girdin direkt. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
E, abi
Yüzlerde
Silverdin yanı kremiyle ben fırçalıyorum.
niye Japonum görmüyor musun?
Yok canım, ne Japon? Geçin kardeşim.
<laughs> Abi senin mi dükkan?
<laughs> Geçin kardeşim diyor ya dayı direkt.
şaka da yapmış olabilir.
ちょっと違うのにいいよ。違うのはやります。
Çek çek onu çek aşkım.
Tamam şunu tahmin et. Bu adam ne kadar süredir burada yaşıyor? Hadi iddiaya girelim.
Tamam. Tamam.
Nesine? Sikimdekine. Girdik.
Biraz daha konuşsun.
Yok bitti artık, tahmin et.
Ben altı diyorum.
on diyorum.
Abi kaç yıldır burada yaşıyorsun?
Beş.
Aa, ben kazandım. İddiaya girdik de o on yıl dedi, ben altı yıl dedim.
Beş bitecek, altı gece işte.
Hah bak altıdan gün almış.
Abi çok iyi Japonca konuştun ama.
Yok canım, iyi Japonlar bilmiyorum ya, yavaş yavaş öğreniyorum.
Ulan ayaküstü yirmi dört bin lira girdi çağrıya ya. Ama kendi abi kendi abi adam kendini tutamıyor ya.
Merve izlesene, Merve çok komik. Ne yapıyor? Aynen.
Nereye geldin?
Kuşbaşı kaşar, kıyma yumurta, bir mantı, dörtlü kebap bir tane de.
Çay var mı burada?
Ne oldu abicim, ne söylediniz <laughs> oğlum? Ne söylediniz?
Salı günleri çay demlenir.
Biz çay dedik, çay dedik, çay dedik.
Türk kahvesi mi var?
Tamam.
Aa, kurtarır Türk kahvesi.
Ablam çok sever Türk kahvesi.
Okey. Su.
Su istiyor değil mi?
O水ちょっと高いね。いいね。
Mizu kudasai.
Sen de iyi ki bilmiyorsun ha. Üç tane su istediler değil mi senden? Bak ya, bak oğlum ben bu işi çözdüm ya. Abicim süpersin.
Oy.
Çok iyi.
Wow wow wow.
Mantıdan başlayalım mı? Şöyle bir kaşık daha alırım bence.
Sarımsaklı mı?
Değil galiba. Bakalım. Bu mantı değil.
Bu ne abi lan?
Hemen mi?
Ama kızarmış mantı da olamaz. Fırında olur.
Egem.
Bu kızarmış mantı da değil aslında. Çıtır mantı oluyor o.
Bu ikisinin arası gibi bir şey. Dene bakalım. Mantı güzel ama sanki normal mantı daha güzel.
Normal mantı tadını vermedi evet.
Bence de.
Ama iyiydi yani. O zaman bir kuşkaş.
Gel güzelim bana gel, sen doğru yanlışı bul.
Hmm.
Nasıl? İsteriz abi. Acı severiz.
Kanka bu da kuşkaş gibi değil ya.
Vallahi mi ya?
Kıymalı gibi.
Bu kuşkaş gibi ama az kuşkaş gibi. Bence şey olmuş. Abi beş yıldır burada yaşadığı için asimile olmuş. Kuşkaşı bu sanıyor abi.
Japonlarla ortak bir noktada buluşmak açısından böyle yapmış.
Olabilir. Daha çok Türk mü geliyordur sizce buraya, Japon mu?
Japon tabii ki.
Bence de Japon.
Ben normalde kuşkaşı daha çok severim.
Bunu daha çok sevdim.
Burada bu daha iyi buna göre ama.
Allah bana da tam tersi geldi. Damak tadı o zaman.
Ama şu kebabı çok beğendim. Bunu yemeniz lazım.
Yedin mi onu ha? Adana mı bu? Adana güzel. Şu ne, döner de var burada. Aa.
Dondurulmuş döner.
Adana güzel bu arada.
Adana güzel, çöp harika. Taş gibi. dört dakikada çiğnedim.
Yok.
Tavuk daha iyi. Şey diyebilir miyiz? Japonya'ya geldiğinde çok özlersen Türk yemeğini gel. Ama Türk yemeği Türkiye'de yenir.
Ya bence şimdi günlerdir buradayız ve böyle löp löp et yemedik
E tabi abi.
Yemedik.
aslında. Bu arada bir özlenebilir. Gelenler böyle üç gününü, dördüncü günde yiyebilirler bence.
Evet. Ama onun dışında Türkiye daha iyi yani, evet.
Onun dışında Türkiye zaten doğru adres yani bunun için.
Arigatou gozaimasu.
Ne kadarmış?
Türkçe konuşuyorum. on dört bin doksan iki bin sekiz yüz lira aynen.
iki bin sekiz yüz lira. Tamam, beraber ödeyelim o zaman.
Ben iki tane oğlan var.
Onlar burada mı yaşıyor?
Biri evlenecek, yirmi altı
iki bin altı yüz T L. Ne yedik baba iki bin altı yüz T L ya? Dayı bu ne amına <laughs> bin dört yüz beş lira. Bir de beş lira.
yaşında olan evlenecek.
Burada evlenmiyor. Orada evleniyor.
Buraya, buraya.
Ha, burada evleniyor.
Ya tavsiye etmem Japonlar evlenmeyi.
Vallahi niye?
Neden?
Abi
Niye ya hayallerim?
Hayat bitmez.
Neden?
Nasıl yani?
yapma ya.
Vallahi bunların böyle olduğunu bakmayın ya.
Neden?
Neyi var ki?
Bitmez o kadar.
Eğlenceli mi değil?
Abi anlat bir ya, neden?
Abi evlendikten sonra ya otomatikman yüzü değişirler.
Senin köpekte mi? Köpek.
Öyle mi?
Nasıl ya? Tabii.
Abi benim hayaller gitti.
Ya.
Ah Egem.
Ya Egem daha zaten hani...
Ah.
Kadını buldu sanki, hani nikah salonundaydı abi söyledi sanki.
Sormasan Adamın dediği şey şu. Hayat bitmez çok kritik.
Ama ne demek hayat?
İyi anlamda mı bitmez, kötü anlamda mı bitmez?
Yok kötü, suratı kötü.
Kötü anlamda benim anladığım bütün keyifli
Egem dar sever ama sevemedi.
anını evlenmeden önce yaşıyorsun zaten. Evlendikten sonra...
Ee, hani bak, bak evlenmeden önce böyle yapıyor.
Evlendikten sonra demek ki onlar bir de zaten somurturlarsa zindana dönüyordur.
Ama bunlar yaşlanmıyor bak. Ben dün yine televizyon programı izledim. seksen üç yaşında teyze gösteriyor. Merve gibi.
Burada kime hakaret ettin, kime övdün anlayamadık ya.
Ben de anlayamadım ama.
Bunu bir şey söyleyeceğim, bunu sorgulayın ha bunu evlenmeden önce.
Estağfurullah kuzum. Tövbe gömer miyim? Kudasai aşkım.
Ama gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Bu Orkun aşk adamı çıkmış ya gerçekten.
Hanımcılık kazanacak.
Harbiden aşk adamı olmuş ya bu herif. Bu adam eskiden... Merak edenler varsa Orkun acaba ilişkide nasıl falan filan, evlilikte nasıl? Otur Orkun, kalk Orkun. Gel Orkun, git Orkun. Merve sen o kadar donanımlı davranıyorsun yani. O kadar hazırsın ki. Sana trip atası geliyor ama hiç şey vermiyor yani ona.
Pas vermiyor değil mi? Şey, trip atabileceğim.
Hiç trip atmasını alan bırakmıyorsun ki trip atamıyor kız, anladın mı? Japonlardan birine kızdı mesela dün. Trip ata içinde patladı, bir tane gitti Japon'a kızdı. Bağırdı ya bir tane çocuğa.
Bir de şey yapıyor. Komşu çocuğu şikayet ediyor. Niye yani?
Berat, beni gömdükleri kısımları keselim.
Hayır.
Gömmedik. Bu güzel şeyler söyledik. Sen anlamıyorsun.
Berat entertainment namına
Vallahi yenge de Adıyaman tütününü bir bıraksa.
Merve'den birazcık gerekiyorsa azarımızı yiyeceğiz.
Kurgu ekibi de o kadar korkuyor ki. Geçen Amsterdam videosunda da çoğu şeyi kesmişler. Merve'nin bana yaptığı mobbingleri hep kesmişler.
Kesmeyin abi, bunun amma makarası bu. Gozaimasu.
Sayonara.
Sayonara.
Ne güzel görünüyormuş bu ışıklar.
Sayonara.
Tamam ama Akihabara'da değildi.
Çıkış alacaksın.
Çıkış alıyorum. İşte insanın karısının olmasının en güzel yanı video çektirebiliyorum.
Aga be.
<laughs> Yok böyle <laughs> hem dünyayı geziyoruz hem böyle güzel videolar çekiyoruz.
Çok iyi çalıştırabiliyorsun.
Tokyo'dan bugünlük bu kadar. Çok güzel başka videolarda gel ve devam edecek. Ben vallahi çok keyif alıyorum buradan. Umarım videolarda sizin hoşunuza gidiyor. Ne bakıyor arkadan?
Ve?
Seni diyorum seni. Karabasan gibi öyle durdum bakıyorsun arkada. Hadi sayonara. Görüşürüz. See you'lar.
Ya Royko sen nerenin salağısın ya? Aptala bak, ciddiye almış ya. Enayi seni.